Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Jakarlı banyo havlusu seti ikili bir ürün, fiyatı yüz elli lira olacak.
otuz iki santimetrelik kapaklı kavurma sacı üç yüz liralık fiyatı var.
otuz iki santimetrelik emaye tepsi fiyatı yetmiş beş lira.
yirmi dört santimetre kek kalıbı adet fiyatı iki yüz seksen lira. Işıklı plazma küre pille çalışan bir ürün iki yüz kırk lira fiyatı.
Banyo seti geliyor, altılı set fiyatı beş yüz elli lira. Fermuarlı sütyen filesi otuz dört ellilik fiyatı olacak. Mandal çeşitleri geliyor, yirmili paketlerde yirmi üç ellilik fiyatı var. Polo Smart'tan üç metre H D M I kablo fiyatı doksan lira. Kumtel vakum makinesi dokuz yüz liralık fiyatı olacak.
Erkek terliği yetmiş liralık fiyatı olacak. Farklı numaraları mevcut.
Kahvaltı seti dokuz parçalık bir ürün dört yüz liralık fiyatı var. otuz litrelik çamaşır selesi yüz lira olacak fiyatı. Dekorlu meşrubat bardağı altmış dokuz lira üçlü set fiyatı.
Kavanoz geliyor, adet fiyatı elli beş lira olacak. on altı jant çocuk bisikleti iki yıl garantili, farklı renkleri mevcut iki bin beş yüz lira.
Polo Smart akıllı bileklik saat iki bin elli lira. Emsan alüminyum ezme sahan on sekiz santimetre iki yüz elli lira. Hisar Optima'dan altılı yemek kaşığı seti iki yüz yirmi liralık fiyatı var. Elektronik su pompası iki yıl garantili yüz on lira. Çift kişilik battaniye yüz seksen iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz yirmi lira. Polo Smart'tan Bluetooth hoparlör geliyor, iki yıl garantili iki yüz elli liralık fiyatı var. Saban'dan askı seti beşli set otuz iki elli fiyatı. Saplı bölmeli düzenleyici sepet otuz dokuz ellilik fiyatı olacak. iki yüz C C'lik üçlü saklama kabı seti altmış beş lira olacak fiyatı.
iki litre saklama kabı adet fiyatı kırk lira olacak.
Dilimleme bıçağı on sekiz santimetre iki yüz lira. Tek kişilik battaniye yüz elli iki yüz santimetre ebatlarında yüz seksen lira. Lüks post halı iki yüz yetmiş beş lira. Fonksiyonel askı çeşitleri yirmi iki elli adet fiyatı.
Çift kişilik nevresim seti dört yüz yetmiş lira. Tablet ve telefon tutacağı yüz liralık adet fiyatı var.
Crinkle yastık kılıfı doksan beş lira. El havlusu yüzde yüz pamuk bir ürün yirmi beş lira.
Yarım litrelik saklama kabı adet fiyatı yirmi lira olacak.
Kapı arkası askılık fiyatı yüz lira.
Tek kişilik lastikli çarşaf yüz on liralık fiyatı var.
Arnica elektrikli süpürge iki bin yedi yüz lira fiyatı. Molinella koltuk örtüsü yüz elli lira.
Kapı önü paspas çeşitleri geliyor. Adet fiyatı elli lira arkadaşlar bu ürünün.
Hazneli rende geliyor, fiyatı yüz yirmi lira.
Mouse ve mousepad ikili bir ürün yüz altmış liralık fiyatı olacak.
Airfry cam yağ spreyi iki yüz mililitrelik doksan liralık fiyatı var.
Bambu kesme tahtası seti üçlü bir ürün yüz otuz liralık fiyatı var.
Çerezlik geliyor renkli seçenekleriyle adet fiyatı yirmi altı elli. Hisar Optima çelik karnıyarık tenceresi altı yüz lira fiyatı.
Lav Tokyo meşrubat bardağı üçlü bir set seksen liralık fiyatı var. Smart Drone iki yıl garantili bir ürün bin altı yüz liralık fiyatı var.
Banyo seti iki yüz otuz liralık fiyatı olacak, beşli bir ürün.
Elektrikli bisiklet iki yıl garantili kırk bin liralık fiyatı olacak.
Molinella tek kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün yüz on lira. Bisküvi kapaklı saklama kabı farklı renk seçenekleri mevcut. İkili fiyatı elli beş lira. Polo Smart duvar şarj cihazı yüz seksen lira.
Basketbol topu iki yüz kırk liralık fiyatı var.
Cam çerezlik seti yüz altmış lira. Poşet klipsi yirmi bir elli altılı fiyatı.
Işıklı mousepad iki yüz liralık fiyatı var bu ürünün.
Cam kurabiyelik iki yüz liralık fiyatı var. Çöp kovası dört litrelik bir ürün fiyatı yüz elli lira olacak. Arnica blender seti bin iki yüz liralık fiyatı var.
Süzgeçli maşa adet fiyatı altmış lira.
Çift kişilik nevresim takımı yedi yüz otuz lira. Silikon bulaşık matı otuz dokuz elli adet fiyatı. Emaye közmatik altmış lira olacak fiyatı.
Dart seti geliyor iki yüz kırk lira fiyatı.
Berlin düdüklü tencere seti sekiz yüz lira. Pasta ve kek saklama ve taşıma kabı seksen lira fiyatı. Kahve yanı bardağı geliyor arkadaşlar, altılı set olarak yüz liralık fiyatı var. Çift cidarlı kupa yüz mililitrelik bir ürün seksen liralık fiyatı olacak. Yedek paspas ucu geliyor arkadaşlar, adet fiyatı yirmi altı elli. Jumbo boy soyacak farklı renk seçeneklerinde adet fiyatı yirmi bir elli olacak. elli inçlik Ultra H D Google T V Dijitsu'dan on bir bin liralık fiyatı var. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün yüz altmış lira. Benante kapaklı desenli sosluk geliyor, yüz yetmiş liralık fiyatı var. Kot pantolon erkekler için X-Large bedende geliyor, adet fiyatı iki yüz doksan lira.
R K S katlanabilir elektrikli bisiklet on dokuz bin lira fiyatı.
yirmiye yirmi santimetre ebatlarında metal sepet geliyor, yüz seksen lira fiyatı.
Kütahya porselen rolyefli fincan takımı on iki parça iki yüz seksen lira. Yumak çeşitleri yine üçlü set ürünler, set fiyatı elli sekiz lira.
Matara geliyor, farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı seksen beş lira olacak.
Işıklı mini scooter farklı renk seçenekleri mevcut. altı yüz liralık adet fiyatı var.
Bisküvi kapaklı saklama kabı farklı renk seçenekleri mevcut. İkili fiyatı elli beş lira. Dikey elektrikli süpürge iki yıl garantili altı yüz watt gücünde bir litrelik toz haznesi mevcut. Fiyatı bin lira.
Bambu standlı porselen fincan seti beş yüz liralık altılı set fiyatı arkadaşlar.
Fakir çeyiz paketi dört ürün bir arada dört bin lira fiyatı olacak.
Senna altmış beş inç Ultra H D Google T V iki yıl garantili on yedi bin beş yüz lira.
Masa örtüsü yüz kırka iki yüz on santimetre, farklı renkleri mevcut, doksan lira adet fiyatı.
IceMax'ten buzlu termos yirmi dört litrelik bir ürün, adet fiyatı yedi yüz elli lira.
Emsan alüminyum ezme derin tencere yirmi dört santimetre beş yüz seksen lira.
Bölmeli dikiş kutusu altı litre kapasiteli arkadaşlar, seksen dokuz liralık fiyatı var.
Kiwi buz başlıklı lazer epilasyon cihazı iki yıl garantili iki bin yüz lira. Vivo Y on altı altmış dört gigabayt cep telefonu dört bin beş yüz lira fiyatı.
Kumtel cam set üstü ocak iki yıl garantili bir ürün, ücretsiz kurulumu mevcut, fiyatı iki bin lira. Çelik pipet dörtlü bir ürün, paslanmaz temizlik fırçalı arkadaşlar, elli beş lira fiyatı. Çizgi gravürlü salata servis seti, farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün, yirmi sekiz liralık adet fiyatı var. Okyanus Home çizgi gravürlü kek fanusu, farklı renk seçenekleri mevcut, yüz liralık fiyatı var. Dikdörtgen saklama kabı seti üçlü set fiyatı yirmi dört elli olacak. Mini ütü masası geliyor otuza yetmiş dört santimetre boyutlarında iki yüz yirmi lira fiyatı. Desenli badye geliyor altı litrelik, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı otuz üç lira. El havlusu otuza elli santimetre boyutlarında farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yirmi dört elli. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.